Bir zamanlar, yemyeşil ağaçların arasında huzur dolu bir orman vardı. Bu ormanda tavşan Mavi, kirpi Diken ve sincap Fındık çok iyi arkadaşlardı. Her gün birlikte oyun oynar, ormanda keşifler yaparlardı. Ancak bir gün, ormana yeni bir misafir geldi, küçük ve ürkek bir tilki. Tilki, ormanın yeni sakiniydi ve diğer hayvanlar onun hakkında pek bir şey bilmiyordu. Tavşan Mavi, "Gelin onu tanıyalım," dedi. Ancak kirpi Diken, "Tilkilere güven olmaz, bizi kandırabilir," diye karşı çıktı. Sincap Fındık ise, "Ön yargılı olmamalıyız, belki de iyi bir dost olabilir," dedi. Ertesi gün, tilki ormanda yiyecek ararken çalılıklara sıkıştı. Bunu gören Mavi, Diken ve Fındık hemen yardıma koştu. Tilki onlara teşekkür etti ve dostça gülümsedi. O günden sonra, tilki de onların oyunlarına katılmaya başladı ve zamanla en yakın arkadaşları oldu. Ormandaki diğer hayvanlar da bu dostluğu örnek alarak, yeni gelenleri kabul etmeyi öğrendiler.